Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. İyi günler. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA on dokuza nasıl transfer yaması yapılır onu göstereceğim. Bu size bir link vereceğim. Oradan gireceksiniz, yapacaksınız. İlk olarak şöyle indirelim. Linke git diyelim. Şöyle tam ekran görüntüsü gelecek. Bunu kapatın. Linke git deyin. Burada gördüğünüz gibi böyle bir yer geliyor. Burası gelmezse de hani izin ver şeyi gelirse de onunla da izin verin. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan download deyin. Buraya geldi. Bakın gördüğünüz gibi. Ben burayı indirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi. Ekranımız geldi. Yani şey yüklendi. Gördüğünüz gibi burada. Bakın. Evet, şimdi bunu FIFA on dokuz dosya konumunu aç. Burada hata yapıyorsunuz. Buraya atmıyorsunuz şeyi. Yani o indirdiğimiz dosyayı buraya atmayacaksınız. Şuraya atacaksınız. Şimdi nerede orası? Hı. Bu bilgisayar, belgeler. Buradan FIFA on dokuz diyeceksiniz. FIFA on dokuz settings'e gireceksiniz. Gördüğünüz gibi. Bunu buraya atın. Şu dosyayı buraya atın. Ben atmıştım zaten. Önceden de kullanıyorum bu dosyayı. Evet, attıktan sonra kapatın bunu. FIFA on dokuzumuza girelim. Evet deyin. Açılıyor arkadaşlar, bekleyin. Evet, FIFA on dokuzumuza girdik. FIFA on dokuzunuz yoksa onu da çekmiştim, kanala gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Evet, açılıyor gördüğünüz gibi. Ben bu oyunda kariyer oynarım daha çok. Daha zevkli geliyor bana. Şimdi bakın. Buradan özelleştir kısmından profile geliyoruz arkadaşlar. Profile bastık. Buradan kadroları yükle diyoruz. Burada zaten Total Football S Y G Z iki bin yirmi bir Kış Vol iki yazıyor. Buna gelin. Enter'a basın. Yani onaylama tuşuna basın. Gelecek ama çıktığınızda gidecek. Kadroları kaydet deyin. Total Football işte S Y G Z'yi Kış Vol ikiyi yapın.
Bitti deyin. Evet. Şimdi bakın. Escape. Çıkalım. Kadrolara bakalım şimdi arkadaşlar. Takım kadroları. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şöyle tek tek gösterelim size, göstereyim. Kadrolar bu şekilde. Ee, küçük takımlara bakmayalım. Çok işte böyle bakın. Kayserispor, Konya, Erzurum'a, aman Başakşehir'e bakalım. Demba Ba, Giuliano. Yeni gelen Türüç var. Fernandes var. Böyle Ömer Ali Şahiner var. Yeni gelen. Evet, şimdi diğer kadrolara da bakalım. Fenerbahçe'ye geçelim arkadaşlar. Heh, Beşiktaş. Beşiktaş arkadaşlar. Evet, kardeşim geldi arkadaşlar. Sus. Evet, Aboubakar var burada. Ljajic var. Menşah var. Rachid Ghezzal var. Herkes var yani burada. Souza var. Atiba var. Cenk Tosun var. N'Koudou Enkudu var işte arkadaşlar. Fener'i de göstereyim. Galatasaray'ı da göstereyim. Fener zaten baştan yaratılmaz. Sabat da var. Osayi Samuel, Jose Sosa, Luis Gustavo, Mesut Özil, Pelkas, İrfan Can Kahveci var. Perotti var. Lemos, Mert Hakan Yandaş. Herkes var yani. Bu iyi bir şey. İyi bir yama. Falcao, Muhammed, Turan, Belhanda, Onyekuru. Ya herkes var yani. Junior Fernandes'ine kadar var. Evet arkadaşlar. Bir takımı daha bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle gözden geçireyim.
Çekmeye ne zaman başladı?
Sen yokken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz, bay bay.
Evet, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.